Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı 9-10 Eylül tarihlerinde önemli bir uluslararası buluşmaya ev sahipliği yapacak. Ürojinekoloji Derneği Workshop'ının Ege Üniversitesi'nde ilk kez düzenlendiğini söyleyen Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Niyazi Aşkar, 2 gün sürecek etkinlikte iki ayrı konu üzerinde durulacağını söyledi.
9-10 Eylül 2013 tarihleri arasında Türk Ürojinekoloji ve Pelvik Rekonstrüktif Cerrahi Derneği ile Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nın birlikte düzenlediği cerrahi ürojinekoloji workshop için hazırlıklar yapılmaktadır. Yaklaşık katılım 150 civarında olması beklenmektedir. Burada konu olarak ürojinekoloji deyince pelvik taban dediğimiz çatıdaki bozuklukları inceleyen bir dal, kadın hastalıkları ve doğumun bir dalı. Burada daha çok üriner inkontinans, yani idrar kaçırılması ve pelvik organ prolapsu, yani rahim sarkmaları konuşulmaktadır. Bunlarla ilgili seçkin kişiler kendi deneyimlerini aktaracaklar. Aynı zamanda ameliyathanede yapılacak operasyonlardan gelen katılımcılar naklen yayınla izleme imkanı bulacaklar.
Profesör Doktor Niyazi Aşkar, workshop'ın ikişer oturumdan oluştuğunu ve hedef kitlenin asistanlar ve uzmanlar olduğuna da dikkat çekti.
Workshop öğrencilere yönelik değil, daha ziyade uzmanlık eğitimini alanlar ve aynı zamanda uzmanlar için hazırlanmış olan bir workshop. Burada en yeni yöntemlerle bu konuda yapılan ameliyatlar gösterilecek ve izlenmesi söz konusu. Evet.